Benim babam istediği kadar içki içsin. Babamı da yaktım bu arada. Bak dedemi yaktım, şimdi babamı da yakıyorum. Erkek kardeşimi de yakacağım birazdan. Babam üflediği zaman bütün polislere buradan bu hikayeyi anlatıyorum. İstediği kadar içsin, trafikte üflediği zaman çıkmıyor. İyi mi?
İstediği kadar, gerçekten istediği kadar.
Gerçekten. Bu yani şöyle, şöyle yok yok şöyle anıları var yani, eniştem anlattı.
Yani iki kapak içmiyor değil mi hocam? <laughs>
Düz yolda yürüyemiyor. Şu andan bahsetmiyorum. Eskiden, çok eskiden. <laughs> Bayağı polis çeviriyor bunları. Arabadan çıkıp yürüyemiyor babam. Üflüyor, çıkmıyor falan. Ondan sonra adamlar yani deliriyorlar çünkü hani belli yani ne halde, araba da kokuyor böyle, çaksan uçacaklar falan. Ondan sonra üflüyor, çıkmıyor. Aynı şey erkek kardeşimde de var. Bir şey daha itiraf ediyorum. Ben şimdi hiç içmiyordum. Survivor'dan çıkınca ben bundan sonra içeceğim dedim. Tamam mı? Bütün arkadaşlar için de çok büyük eğlence oldu benim içki.